Kardeşim kız arkadaşın var mı?
Yok yani abi.
Biz görevlendirildik. Sana şahane bir kız arkadaş yapacağım. Güzelim.
O mu abi ya? Abi.
Gel kay. Sevdin mi?
Muhteşem ya abi.
Sevgili olursunuz değil mi? Hı.
İyi, bayağı iyi yani.
Bir sözleşme maddemiz var. Bir yıl boyunca sevgili kalacaksınız.
Bir yıl. Abi ben 5 yıl kalırım ya.
Evet.
Baksana şuna maşallah ya.
İmza.
Okumama gerek yok abi. Hemen imzalayayım ben.
Tamam. Senin adın neydi?
Ali ben.
Senin adın ne?
Mahmut.
Abi ne Mahmut'u, ne diyorsun sen ya?
Kabul ettin abi.
Travesti mi ayarlıyorsun abi bize?
Ali gel buraya. İsmini ne bir daha söyler misin?
Mahmut.
Abi Mahmut ne, Merve'dir.
Merve de.
Senin için Merve yaparım hayatım.
Heh. Tamam Merve olsun.
Abi yapma ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Gel buraya.
Bu sözleşmeye uymazsam 100.000 TL ceza ödemeyi kabul ediyorum.
Abi.
Ver lan o zaman parayı.
Beğendim ya.
Ver lan.
Dolandırıcı mısın siz abi?
Kadın doğru konuşuyor ha.
Gel lan buraya.
Çok güzel şarkı söylüyor.
Hayatım.
Gel otur.
Abi ne yapıyor görüyor musun abi?
Tamam otur.
Azgın yangınlarda can evim ciğerim yanıyor.
Bırak ya. Allah Allah.
Annen arı mı senin? Bal gibi çocuk yapmış.
Ne biçim adamsın sen ya?
Ne diyorsun lan düdük?
Şu konuşuyorsun kardeş. Sana adam dedi yalnız ha.
Adam senin baban lan.
Onu ben yırtayım.
Tamam. Elle tutuşun yırtacağım abi.
Tamam yırt abi.
Tamam. Dur lan dur.